Şimdi inga dedim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kafa topu 2 oynayacağız.
Ay İnge dedim. İnge.
Öyle mi diyor?
Ay o gün sesi çıkmadı bıçağında.
Açıyorum. Bir tane para çıktı.
Aklı gitti değil mi?
Ay gözlerimi verdi beni.
Yine para çıktı.
Böyle yaptı.
Şöyle maçın oyuncusu size.
İlknur bu ses çıkarmıyor. Bak da şurada bak.
Şuna bastım.
Da buradan böyle Ayşe şurada bak.
Kırmızı.
İlknur bu ses çıkarmıyor.
Şuraya bastım.
Bu da böyle petledi kaldı.
Ayşenur mu?
Ha.
E tabi öyle deyince bir anda korkmuştur kız.
Sonra dönmüş
Ödülü seç.
Dur, neredeydi o?
İnga diyor mu?
Kazan, keşfet.
İnge.
İzleyin diyor.
Kendi diyor onu İnge herhalde diyor.
İzlemeyeceğiz. Biz başka bir şey yapacağız.
İnge hadi.
Biz sadece kafa topu. Buna bastım. Yani arkadaşlar sence nerede? Bir arkadaşımız diyor ki burayı seç abi diyor.
Bir tane Ayşe.
Seçtik abi.
Kendi kendine mi konuşuyorsun lan sen?
Yo. Abi 6 burayı seç diyor.
Şey hani çocukları bulamadım. Hadi kıyameti gibi.
Tamam. İşte.
Hadi lan şöyle fotoğrafını çekelim seni.
Video çekiyor yalan.
Allah canına. Orada bebek yıkanıyor, bu da orada video çekiyor.
Böyle yap.
Arkadaşlar bak.
Bu da üfürüyor anasının onu gibi.
Şuraya bakın. Buna seç demiş abim.
Tamam teyzem yok bir şey yok bir şey. Senin anan.
Abim niye bunu seç dedin?
Hüseyin versene benim telefonu.
Hüseyin ver bakalım telefonu. Ha, fotoğraf saati hadi.
Evet arkadaşlar.
Öyle mi? <laughs> Videocu saati.
Evet gerçekten.
Bak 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 bak.
Arkadaşlar size şimdi bir şey diyeceğim.
Be.
Arkadaşlar. Arkadaşlar benim bir cüzdanım var.
Gel hemen giyinelim şimdi.
Cüzdanım burada.
İnge.
Siz de bu cüzdandan almak istiyorsanız çekilişimize katılmayın.
Ha. Hadi al havluyu teyzesi. İnge. <laughs>
Ne olacak ki?
Kurban olurum sana ben.
Sen havlu işte. Tamam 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 yok bir şey yok bir şey yok.
Gözleri kız sokmuş.
Evet arkadaşlar. Buraya gelmek zorundaydım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Özür dilerim. Sadece biz
Kandırıyor mu?
lan cüzdan düştü. Cüzdan buradan sokabilir miyim sence arkadaşlar? Cüzdan buradan sokabilirsem size istediğinizi vereceğim. Sokamazsam vermeyeceğim. Oha soktum arkadaşlar, görüyorsunuz cüzdan orada. Soktum. Nasıl soktum ben bunları arkadaşlar? Siz de sadece böyle yapmasını istiyorsanız burayı kestirip bakın burası zaten kesik. Buraya içeri gelip bunu sokmak istiyorsanız, buradan bakmak istiyorsanız siz de kanala abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.